İnsanların akın akın gittiği bir nokta Kabe okyanusuna, denizine elhamdülillah. İnsanlar bir coşkuyla, bir heyecanla Cuma akşamında gidiyorlar elhamdülillah. Cuma akşamınız da mübarek olsun. Cumanız da mübarek olsun. Allah sizlere, sevdiklerinize hayırlı ömür versin. Evet, biraz sonra akşam ezanı okunacak. Mescid-i Haram'da, Kabe'mizde. Allah-u Teala inşallah bir gün sizler de gelip burada ezan-ı şerifi dinlemeyi, burada namazlarınızı eda etmeyi Allah'ım nasip etsin, lütfetsin. Hoca burada, kız burada hoca. <laughs> Allah Allah. Problem yok, serbestsin, serbest. Nereye kaybolacaksın? Burada bir şey olmaz. Hani bir kaybolsanız. Hani nerede? Kayboldun mu da daha çok Allah'a yalvarırsınız. Evet, vakit akşam ezanı vakti, ezan okunacak biraz sonra. Evet, insanların görüyorsunuz tıklım tıklım geldiği bir noktayı. Elhamdülillah. Maşallah, barakallah. Akın akın ee, Kabe'mize nehir gibi insanlar akıyor. Şöyle bakın. Evet, akşamın bu vaktinde okunacak ezan hürmetine, kılınacak namazlar hürmetine Allah'ım cümlenizi affeylesin. Cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet versin. Allah-u Teala bir gün inşallah siz güzel kullarınla buralara gelip buralarda ibadet yapmayı rızasına uygun ameller işlemeyi nasip eylesin. Evet, Zemzem tavanın üstündeki ışık yandı. Vakit girdiğinin işarettir bu da.
الله أكبر الله أكبر
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
الله أكبر الله الله أكبر.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Eşhedü en la ilahe illallah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Eşhedü en la ilahe illallah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Karrat ayneyke ya Resulallah.
حي على الصلاة.
La havle ve la kuvvete illa billah.
حي على الصلاة.
La havle ve la kuvvete illa billah.
حي على الفلاح.
La havle ve la kuvvete illa billah.
حي على الفلاح.
La havle ve la kuvvete illa billah. Aliyyil azim.
الله أكبر الله أكبر.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
لا إله إلا الله.
<clears throat> La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâme ve salâtil gâime. Âti Muhammeden el vesilete vel fazilete ve derecete rafi'atel âliye. Ve ba'ath maqâmen mahmûden illezî va'adteh inneke lâ tuhliful mi'âd bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, okunan şu muhteşem ezanın hürmetine, kılınacak olan akşam namazı hürmetine, izleyen, dinleyen bütün kullarını affeyle. Allah'ım eşimizi, evlatlarımızı, kardeşlerimizi, annelerimizi, babalarımızı, sevdiklerimizi, her bir kullarını affeyle ya Rabbi. Allah'ım affedilmedik bir kulunu bırakma ya Rabbi. Silmedik bir kulunun günahını bırakma ya Rabbi. Her birimizin dünyasını da ahiretini de hayırlı ve güzel eyle ya Rabbi. Rabbim şeytanın şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden cümlemizi ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle ya Rabbi. Rabbim bize dünyada da ahirette de iyilik nasip eyle, güzellikler nasip eyle. Ömürlerimizi bereketli eyle, bizleri sevdiklerimizle birlikte cennetini nasip eyle, cehenneminden azad eyle. Allah'ım bizlerden dua isteyen, dualarınıza yer ayırmışsınız diyen kimler varsa her birlerinin hakkında hayırlısını nasip eyle, ömürlerini bereketli eyle, günahlarını affeyle. Dünyada da ahirette de iyilik, güzellikleri lütfeyle, nasip eyle. Şeytanın şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden cümle kullarını muhafaza eyle. Rabbim şu Kabe'nin aşkını, muhabbetini, sevgisini, sevdasını hiçbirimizden alma ya Rabbi. Bizleri buralara tekrar tekrar gelenlerden, senin rızan için buralarda ibadet yapanlardan olmayı nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım bu dünyadan ahirete göçerken her birimize iman ehli olarak, imanlı birer Müslüman muvahhid olarak son nefesimizi verenlerden olmayı da nasip eyle. Rabbim sen bizleri de sevdiklerimizde ümmeti Muhammed'de affeyle, affedilmedik bir günahımızı, silmedik bir ayıbımızı bırakma ya Rabbi. Allah'ım evlenecek yavrularımıza, torunlarımıza, kardeşlerimize kendilerini cennetine nasip edeceğin, şu dünyada da mutlu bir hayat sürecek, hayırlı işler nasip eyle, mutlu yuvalar kurmayı nasip eyle. Rabbim sıkıntıda olan, dert içerisinde bulan, hastalık, hasta olan bütün kullarına Şafi ismin hürmetine şifa nasip eyle. Allah'ım dünyanın da ahiretin de hayırlarını cümlemize lütfeyle nasip eyle. Bizleri sıkıntıdan, dertten, kederden cümlemizi ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri ve ümmeti Muhammed'i affeyle. Bizleri ve ümmeti Muhammed'i affeyle. Bizleri sevdiklerimizle birlikte de cennetini nasip-i müyesser eyle. Rabbim şurayı bizleri nasip ettiğin geldik. Buranın aşkıyla, muhabbetiyle yanan, ben de buralara gelebilir miyim de can atan bütün kardeşlerimizin buralara gelip buralarda ibadet yapmasını, namazlarını kılmasını, umrelerini yapmasını, tavaflar yapmasını, rızana uygun bir şekilde ameller işlemesini nasip-i müyesser eyle ya Rabbi.
Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. İrfan Ayaz selam olsun. Allah'ım seni hakkında da hayırlısı nasip eylesin inşallah. Allah'tan ne istiyorsan, ne diliyorsan Rabbim onu lütfetsin, nasip eylesin. Ömrünü bereketli eylesin, günahlarını affeylesin. Allah'ım bizleri de sevdiklerimizle birlikte her bir kulunu, bütün mümin ve müminatı cennetine nasip eyle, cehenneminden azat eyle. Sıkıntıdan, dertten, kederden, kazadan, beladan, nazardan, sihirden uzak bir hayat sürmeyi nasip eyle. Allah'ım vatanımızı bekleyen askerimize, polisimize, güvenlik güçlerimize güç, kuvvet, takat nasip eyle. Okuyan evlatlarımızın her birine hayırlı ilim nasip eyle. <clears throat> Çalışanlarımızın her birine hayırlı iş nasip eyle. Allah'ım sınava girmiş olan yavrularımıza, evlatlarımıza, kardeşlerimize de sınavlarında başarılar ihsan eyle. Şu anda sınava girmiş de iş bekleyen, sırasını bekleyen bütün kardeşlerimize istedikleri, arzu ettikleri hayırlı işlerle meşgul olması nasip eyle, hayırlı işler nasip eyle. Rabbim sen dert verip derman aratma. Bütün kullarını, bizleri sevdiklerimizi de affettiğin kullar cümlesine dahil eyle, ilhak eyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gina azaben nar. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. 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 Sen Rahmansın, Rahim olansın. Bizleri sevdiklerimizi affeyle, ömürlerimizi bereketli eyle, günahlarımızı affeyle. Dünyada da ahirette de bizlere iyilik, güzellikler nasip eyle. Evet, Mekke-i Mükerreme'den her birinize selam olsun. Akşamınız hayır, ömrünüz bereketli olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.